Evet.
Şimdi o yapınca öyle olmuyor da biz yap...
Yeni bir kombin deneyecek misin?
Hayır, yeni kombin yok, artık karar veriyorum. Özgüvense, güvense, güvense, güvense.
Bahar bir bak arkana.
Bekle bir dakika.
Bir arkana bakar mısın?
Bak ne yapıyorsun? Bir bak.
Baktım evet.
Baktıysan iskemleyi düşürdüğünü görüyor olman lazım. Evet.
Yani evet, özür dilerim iskemle.
Bahar yine bir şeyler peşinde anlaşılan.
Bahar!
Zorunda mıyız biz gı? Ha?
Rabia nerede?
Triplere bak. Ne yaptın kıza?
Ne yaptın Rabia'ya?
Sana sormalı Bahar.
Ben buradan kalkmak istiyorum.
Bir işler çeviriyor.
E ben, ben, ben geldim. Ay Rabia yok, gelmemiş Rabia.
Ben şuraya geçiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Al al al.
Ben senden çarpmak istemedim. Aa sıcak.
İsteyenler.
Gerçekten gidiyor.
Çünkü ben sürekli yarışmaya katılıp duruyorum.
Bahar bir saniye evvel ağlıyorsun.